Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Dream League Soccer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, birlikte Dream League Soccer oynuyoruz. Kaldığımız yerden yüzlü kadromuzla gol atmıştık. RONALDOO. Bakayım. Evet, başlıyoruz. Ay, arkadan ses geliyor arkadaşlar. Kapatayım. Ses gelmesin. Evet. Şimdi ses gelmiyordur. Eminsem. Pardon. Hayır. Aa, alamadı. Gol mü? Ter Stegen. Hadi bakayım. Stegen dikiyor. Messi uzattılar ama olmadı. Başka oyuna da geçebilirim. Arkadaşlar, o yüzden sabırlanın. Sabır lazım biraz. Bu video çok uzun olacak. Bu maç ilk yarıya kadar oynayacağım. Bundan sonra Minecraft Şaman'da oynayacağım. Hayatta kal oyunumda. Ronaldinho. Hadi be. Evet. Kaptı Modric. RONALDOO. Muhteşem gol. Arkadaşlar, yalnız bu gol değil yani. 40 metre falandır. İzleyelim ya. Dur, Beşik arası mı? Beşik arası ya. Değilmiş. Hani baksana. Zor köşeyi nasıl gömdü ama be Ronaldo. Zor köşe. Kaleci. Hadi be. Yes. Sesim biraz kısık. Çok da bağırmayacağım bu videoda. Çünkü daha yeni uyuyordum. Video biraz erken geldi. Allah. Evet. Artık devam et dedim. Oyundan çıkacağız. Şimdi girelim, neye girelim? Minecraft.
Bu biraz uzun açılıyor arkadaşlar. O yüzden bekleyelim. Bekle, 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 bekle. Bekle, bekle. Hayır. Açılsana bir sürü süre. Bu açılmasının sebebiyle geçti. Üf, keşke ilk Minecraft çekseydim ya. Bu ne hocam? 4 dakika oldu. Hadi açıl artık. Oh be, açılıyor. Ya hala kurtulamadık. Yavaşça açılıyor. Evet. Oyun birden çekmek istiyorum. E ne olur açılıyor hadi ya. Direkt oyna ve hayatta kalma diyeceğim. Hadi ya. 5 dakika olmuş ya. 5 dakikanın 5'inde video çekmek istiyorum. Açıl artık hadi. Bekle, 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 bekle. Hemen girdim arkadaşlar. Hadi ya, hadi ya, video uzun olması lazım. Hadi Minecraft açılsana Allah. Hadi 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 hadi. Üf, öğlen üstü bir daha video gelecek. Ama dur ya, 5'te çekelim.
Evet. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Minecraft, haydi Minecraft, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Minecraft, haydi Minecraft. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Yo. Hadi ya, açılsın artık. Altın en çok plato biyomda bulunurmuş. Lamaları saman balyaları ile besleyin. Niye? Hı. 18 olmuş açılana kadar lan. Hadi ya. Zaten <laughs> açıldı sonunda be. Onu uyuyalım. Onların evimde. Sandığımıza bakın. Bakın ben ne buldum. Evet, hadi bakayım. Ay, çok yaşa bana. Ne patladı lan? Creeper mı? Hayır, olamaz ya. Ama hayır ya.
Da bitti. Taşınmak lazım. Bir tane atıyorum. Taşınıyorum başka eve. Geniş, başka rahat bir ev bulacağım. O kadar emek verdiğim ev. Böyle mi yapılır? Hey! Allah'tan merdiven varmış. Evet. Oha, 12 dakika olmuş. Şuraya yerleşeyim bari.
Hayır, hadi arkadaşlar ya. Yetiştirmem lazım. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Ben like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.